Azerbaycan'ın Zengezur sınırında kendi topraklarında kontrolü sağlamasının ardından bölgede provokasyonlara başlayan Ermenistan, Azerbaycan'ın askerlerine saldırdığı yalanını söyleyerek Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nü çatışmaların içine çekmek istiyor. Azerbaycan'ın Zengezur'da kendi topraklarını geri almasının ardından Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü ve Rusya'ya başvuran Ermenistan, bir süredir bölgede provokasyonlarda bulunarak, yeni bir çatışma çıkarmaya çalışıyor. 44 gün süren Karabağ Harekatı süresince sivil yerlere saldırarak Azerbaycan'ı kışkırtıp Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nü dolayısıyla Rusya'yı savaş çekmek isteyen Ermenistan bunu başaramamıştı. Her açıklaması yalan olan Ermenistan, şimdi de Zengezur'da aynı olayı yapmaya çalışırken, Azerbaycan ise Ermenistan'ın provokasyonlarına karşı Rus barış güçleriyle sürekli iletişim halinde bulunuyor. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Göyçe Gölü bölgesinde Ermenistan askerlerini öldürdüğü yalanının ardından Azerbaycan Savunma Bakanlığı açıklama yaparak, Ermenistan'ın her zaman olduğu gibi yine yalan provokasyonları yürüttüğünü söyledi. Bölgede Rus barış güçleriyle iletişim halinde olduklarını belirten Savunma Bakanlığı, 25 Mayıs günü öğle saatlerinde Ermeni Silahlı Kuvvetleri personeli ile dolu 7 kamyonun sınır bölgesine yaklaşmaya çalıştı. Birimlerimiz tarafından alınan uyarılar neticesinde karşı tarafın hareketi engellendi. Birimlerimizin karşı tarafa ateş açmadığını kesin olarak belirtiyoruz. Bir kaza sonucu bir Ermeni askerin ölümüyle ilgili olay meydana geldi. Bu olayın Azerbaycan tarafıyla hiçbir ilgisi yok. Azerbaycan tarafının bu konuda Rus tarafı ile sürekli temas halinde olduğunu belirtiyoruz denildi. Ermenistan tarafı provokasyonun ardından intikam naraları atarak, sert önlemler alınmasını istedi. Ermenistan'ın eski Vatikan Büyükelçisi Mikael Minasyan, Paşinyan'ın Türkiye ve Azerbaycan ile gizli ve ayrı müzakereler yürüttüğünü söyledi. Minasyan, düşman ordusu 13 gündür Ermenistan topraklarında ve kimseyi rahatsız etmiyor, kimsenin milli haysiyetini ihlal etmiyor, kimse bunu güvenlik için bir tehdit olarak görmüyor. Bütün bunlar Ermenistan'da normal olarak algılanıyor. Öyle olmasaydı, en azından anlaşmazlık olmalıydı. Ermenistan'da 2018 yılına kadar, en az bir ağacın kesildiği veya en az bir hidroelektrik santrali inşa edilene kadar olanları herkes hatırlıyor. Ülke seçimlere hazırlanıyor. Ancak oluşturduğu durumdan biraz rahatsızlık duyan biri var. Paşinyan'dan bahsediyoruz, çünkü bir ajitasyon kampanyası yürütmek, ülke düşman tarafından işgal edildiğinde hırsızlıktan şikayet etmek zor ve güvenlikten siz sorumlusunuz. Paşinyan, ajitasyon kampanyasını en son 9 Mayıs'ta geçirdi ve zaman ona karşı çalıştığı için bu onun için ölümcül.
Başarısız olan ne yapmaya çalıştı? Bir kez daha halkın arkasından yeni bir hain belge imzalayacaktı ve bunun sonucunda Ermenistan'ın Karabağ'dan feragat etmesi, Ermenistan'ın yeni topraklarını düşmana teslim etmesi karşılığında Azerbaycan askerlerini Zengezur ve Gekarkunik'ten çekecekti. Bunun için her şeye hazırdı. Azerbaycan propaganda makinesi, Aliyev'in belgenin imzalanması ile ilgili basın toplantısında bile haber yaptı. Paşinyan çıtayı daha da indirdi ve Ermenistan'ın teslim olmasıyla ilgili bir ön koşul içeren yeni bir belgeyi imzalamaya hazır olduğunu duyurdu. Düşman ordusu en azından seçimlerden önce geri çekilmeli ki, en sevdiği şarkıyı 30 yıl gibi tekrar söyleyebilsin. Üstelik belirli bir direniş yok, herkes istifa etti. Kimse yaklaşan bir felaketten bahsetmiyor. %100 Ermeni yanlısı bir belgenin hikayesine gelince, Azerbaycan Paşinyan'ı %100 Ermeni yanlısı bir belgeyi imzalamaya zorlamak için Ermenistan'a asker gönderdi ve askerleri ancak bu durumda geri çekmekle tehdit etti dedi. Ermenistan Milletvekili Nayre Zohrabyan, Ermenistan topraklarında 1000 Azerbaycan askerinin ülkenin derinliklerine doğru ilerlediğini söyledi. Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın 6 gündür tarafların görüşmelerde bulunmadığını belirten Zohrabyan, Ermenistan'ın Tavuş bölgesinde daha önce Sovyet Azerbaycan'a ait olan ve topraklarında bulunan köyler olduğunu belirtti. Zohrabyan, özellikle Nerkin Voskepar, Verin Voskepar, Baganis, Ayrun, Barkudadur hakkında konuştular ve sanırım Ermenistan'ın Karki köyünden söz ettiler dedi. Zohrabyan, bu toprakların Azerbaycanlılara teslim edilmesi durumunda Azerbaycan askerlerinin devlet bayrakları ile Ermeni köylerinin yakın çevresinde görüneceğini kaydetti. Zohrabyan, ayrıca Erivan'dan Tiflis'e ve Rusya Federasyonu'na giden yolda Azerbaycan topraklarından geçecek. Böylece bu yerleşim Azerbaycan'ın eline geçerse, Ermenistan'ı Gürcistan ve Rusya'ya bağlayan eyaletler arası rotamızın bir kısmında Azerbaycan birliklerimiz olacak ve orada Azerbaycan kontrolü sağlanacak dedi.